Let's go!
Teneffüste arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz genel olarak? Yani dersteyken neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yemek vakti, herkes yemeğini yesin. Ahmet hocam, Ahmet hocam matematik sorularının cevaplarını verseniz ya hocam ya. Hocam gözünü seveyim hocam. Abi Tavşan hoca bize sadece havuç yemeyi öğretir diyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız burada ya? Biz abi yanıyorum diyor. <laughs> Arkadaşlar yemek ya, ben neden tavşan yahnisi mi yiyeceğim ben? Tavşan bak, tavşan içeri girmiş. Tavşan yahnisi mi yapacağız arkadaşlar ya? Okuldan kaçalım mı arkadaşlar? Öyle şeyler yapmayın, gözünü seveyim. Kirpiyi kandıramazsınız. Okuldan kaçmak yok arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada neden dizildi? Bunu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. <laughs> Gerçekten pırıl pırıl gençler var, görüyor musunuz? Hocam biz eğitimi açız hocam. Hocam eğitimi açtık var burada. Koltuk alalım. Çünkü arkadaşlarımızla beraber oturacağız, televizyon seyredeceğiz birazdan. Birazdan arkadaşlar, çok sevdiğim şeyler bunlar benim. Ben bir Robux harcamam lazım arkadaşlar. Yoksa hiçbir şey alamıyoruz. Şuna geldik arkadaşlar. 49 Robux'a 1000 altın veriliyormuş arkadaşlar. Şunu aldım. Yoksa evin hiçbir eşyasını alamayacağız arkadaşlar. Abi 1000 altın aldık ya. Vallahi bir aslında fazlasını alırdım da arkadaşlar. Şu anda boyuna çok fazla like gelirse arkadaşlar o zaman yapacağız onu. Ahmetciğim kardeşim sen ne yapıyorsun? Yani tuvalet arkadaşlar, bir kapıyı çalsaydınız ya. Bir kapıyı çalsaydınız arkadaşlar. Şuna bakın, yemin ediyorum var ya. Ahmet seni ben ışığını açayım kardeşim de karanlıkta tuvalete girme kardeşim. Çok güzel bir yarış. Eğer buradan diğer tarafa ilk giden, ilk dışarı çıkan arkadaşlar Robux hediye edeceğim. Şimdi sayıyorum geri aşağıya. Başlıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Abi bir dakika, birisi durdurabilir mi burayı? Arkadaşlar birisi durdursun, başım dönüyor. Başım dönüyor, birisi durdursun. Arkadaşlar sıcak yaz akşamlarından artık sıkıldınız mı? Sıkıldıysanız hadi buyurun yapıştırın gelsin. Merhaba Robloxçular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte High School 2 oynuyoruz arkadaşlar ve derslerimize gidiyoruz. Bugün öğrenci olarak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı derslere doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle bir okulun içerisinde bir gezelim. Okulu da özlemedik mi arkadaşlar ya? Okulu özleyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Hayır abi ben özlemedim diyenler de yoruma yazsın. Bakalım görelim arkadaşlar. Kızarmış ekmek arası havuç mu? Kardeşim sen havuç neden istiyorsun ya? Aga be. Adam havuç arıyor. Şuna baksanız ya. Tavşan kostümünü giymiş. Arkadaşlar şimdi çok hızlı bir şekilde derslere gideceğiz arkadaşlar. Şöyle like butonunu kırarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdiden bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dans dersindeyiz arkadaşlar. Beden eğitimi dersi gibi ya bu derste değil mi arkadaşlar? Müzik dersi gibi ya da. Müzik dersi daha doğru olur buna. Şimdi arkadaşlar öğretmen bak atletik. Hocam, hocam, hocam ben çok güzel yapıyorum bu hareketleri bakın. Çok severim bu hareketleri. Ahmet de öğretmenimiz arkadaşlar. Orada masaya geçmiş, oradan briefing veriyor. Kardeşim bir dakika dur ya. Arkadaşlar herkes bir tane maviye geçsin.
Aha bir dakika dur. Diyor ki dans ritmine uy diyor. Arkadaşlar dans yapacağız herhalde ya. Aga be. Şimdi başlıyor. Aha başladı. Bir saniye arkadaşlar, bunları başarmam lazım. Aha Q tamam. Abi çok iyi. Ben bunu yaparım. Güzel güzel. Abi ritmi tutturuyorum, evet. Ritmi tutturuyorum. Gayet <laughs> gayet güzel, gayet güzel. Tamam arkadaşlar. Aha abi Erik Dalı çalıyor herhalde arkadaşlar bence burada. Şu anda Erik Dalı'yı çalıyor olabilir. Aga be. Çok aha dur. Şunu kaçırdık, kaçırdık. Abi bakın arkadaşlar, bu görevleri yaptığımızda bize para veriyor. Bu parayı alınca bir dakika dur. Mavi kaçtı, kaçtı be. Bitti. Şimdi dereceler gelecek arkadaşlar. Ben çok az kasabildim ya. Kaç verecek bana bence? Arkadaşlar ben bir C alsam yeter ya. A, B, C, D arkadaşlar not veriliyor. Ben bir C alırım artık herhalde. Hocam bir dal C alırım. Aha C6 almışım. Gayet iyi arkadaşlar. Oo bizim arkadaşlara bak. Teneffüste arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz genel olarak? Yani dersteyken neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Normal okula gittiniz, zil çaldı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani bu herkes etkinlik yapıyordur. Arkadaşlar yemek vakti, herkes yemeğini yesin. Şuradan hocam bana bir hamburger bir şeyler alacağım arkadaşlar ben. Yani yemek zamanına hiç kaçırmayız arkadaşlar. Şuradan iki tane bundan, bir tane elma, bir tane su. Hocam kaç para? Bütün paramı aldınız zaten yani, başka bir şey olmadı. Arkadaşlar şöyle oturalım mı? Okulun en sevdiğim yeri artık burada ye ye bir ton oldum diyor. Arkadaşlar yemek yemekten ciğerimiz oldu. Her dakika yemek yiyoruz. Arkadaşlar dersler nasıl ya? Ahmet hocam, Ahmet hocam matematik sorularının cevaplarını verseniz ya hocam ya. Hocam gözünü seveyim hocam. Abi Tavşan hoca bize sadece havuç yemeyi öğretir diyor. Arkadaşlar biz ne yapacağız burada ya? Biz arkadaşlar <laughs> hocam abi Tavşan hocamız bize her gün havuç yediriyor diyor. Arkadaşlar sadece havuç yemekten milletin gözü çıkmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hocam şu matematik dersinden şu ekibi geçirin hocam. Yoksa bu ekibin tamamı matematikten kalır hocam. Haberiniz olsun. Bu sınıfın bu okulu bitirme ihtimali yok hocam. Gerçekçi olalım. En sevdiğim ders yemek yapma dersi. Ömer de çok sever biliyorsunuz. Zaten birazdan havuç çorbası yapacak bize Ahmet. Ahmet bize havuç çorbası mı yapacaksın kardeşim? Havuç kebabı yapacakmış. Ya aga be, havuç kebabı yiyeceğiz arkadaşlar. Girdik arkadaşlar derse. Çok güzel. Cooking is starting diyor. Tamam arkadaşlar şöyle kazana gelelim arkadaşlar, yemeğimizi yapalım. Abi yanıyorum diyor. <laughs> Arkadaşlar yemek ya, ben neden tavşan yahnisi mi yiyeceğim ben? Tavşan bak, tavşan içeri girmiş. Tavşan yahnisi mi yapacağız arkadaşlar ya? Arkadaşlar çıkar mısınız? Korona var, sıkıntı olacak sonra. Öğretmen bizi vallahi yemin ediyorum var ya. Yani ben şiddete karşıyım arkadaşlar ama yani gerçekten öğretmen bizi buradan sopayla gönderecek arkadaşlar. Sopayla gönderecek. İnanın sopayla gönderecek. Aha biz Kuzey'le eşleştik arkadaşlar. Bir güzel yemek yapacağız. Evet. Kuzey koy ne varsa koy kardeşim. Elma ver abi elmayı. Abi elmayı neden vermiyor bu? Elmayı koyduk diyor. Ha tamam. Şey nerede? Yumurtalar nerede yumurtalar? Yumurtaların bir tanesini koymadık arkadaşlar. Yumurtaların bir tanesi yok. Ha şurada yumurta var. Tamam. Aldım. Abi koy kazan içerisine. Hocam bir yemek yapıyoruz, anlatamam size. Aa üzüm, elma ve üzüm. Elma var şurada, tamam.
Hadi Kuzey hadi, çok yavaşsın. Çok kazanmamız lazım ya. En güzel yemeği biz yaparız kardeşim. Bu kadar net. Abi hızlı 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 hızlı. Abi şu üzümü de alayım. Güzel. Bu da tamam. Aa, brokoli. Arkadaşlar brokoli haşlama yapacağız şimdi. Bir saniye, herkes var ya nasıl çalışıyor. Ulan var ya. Öğretmen bir şey dese yapmazsınız ha. Ulan var ya siz, var ya siz. Tamam güzel. Bu görevi de yaptık arkadaşlar. Yumurta, peynir ve üzüm istiyor. Tamam. Üzümü koydum arkadaşlar. Çok seri bir şekilde yumurta bulmam lazım. Aha, yumurtayı burada buldum. Arkadaşlar vallahi şu anda biz derece yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kuzey başarabiliriz kardeşim. Üzüm nerede? Üzüm yok. Aa bitti be. Aga be. Yemeği bitiremedik arkadaşlar ya. B6 artık arkadaşlar. Oo arkadaşlar bizim ekibin içerisinde A eksi yiyen de var. B artı alanlar var. Bizim takım iyi almış arkadaşlar ha. Okuldan kaçalım mı arkadaşlar? Öyle şeyler yapmayın. Gözünü seveyim. Kirpiyi kandıramazsınız. Okuldan kaçmak yok arkadaşlar. Abi girin abi derse. Hocam. Hocam şöyle oturayım ben şöyle. Tamam. Hocam görüyorsunuz değil mi? Zeka fışkırıyor. Ekibe bakar mısınız? Okuldan kaçanı havuç şahlisi yaparım diyor arkadaşlar. Gerçekten pırıl pırıl gençler var, görüyor musunuz? Hocam biz eğitimi açız hocam. Hocam eğitimi açtık var burada. Bir dakika hocam, tamam de, kızma. Geldim hocam, oturdum sınıfıma. Ya gerçekten dersten atacaktı bize. He arkadaşlar koşun koş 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 koş. Nerede? Nerede şey nerede? Ulan kapıyı bulamadım. Ha buldum. Arkadaşlar bizim takım şu anda resmen yeniliyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz. Bizim takım. Nasıl takımsınız ya? Abi resmen eziliyoruz arkadaşlar şu anda. Aga be. Adamlar fark attı abi oyunun başlangıcında bize ya. Ulan var ya nasıl birim dersiymiş arkadaşlar. Demek ki birimimiz çok iyi değilmiş arkadaşlar. Demek ki birime çok özen göstermiyoruz arkadaşlar. Birime özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü kazanamayız arkadaşlar. Yoksa kazanamayız. 285'e 600 arkadaşlar fark yedik be. Aga be. Adam arkadaşlar bizim takım gerçekten ne yapıyor şu anda? Bizim takım ne yapıyor bizim takım? Ulan adamlar bizi dövdü resmen be. Böyle bir açık ara fark yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi takım kazandı. Yani yenildik arkadaşlar ya. Aga be. Ha okul bitti arkadaşlar. Haydi bakalım. Ben yavaştan hocam eve doğru giderim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu küçük malikane. Gördüğünüz gibi ufacık ev. Benim evim arkadaşlar. Aha karşıdaki eve bakın. Ne kadar güzel ev yapmışlar arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada High School'da böyle Adopt Me gibi değişik şeyler de var arkadaşlar. Baksanıza eve. Evin tasarımını yapmamız lazım arkadaşlar ya. Böyle eve gelmişiz, yatak yok arkadaşlar. Çek yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Böyle ev mi olur? Şöyle house'a girdim arkadaşlar. Edit house diyelim, tamam. Şöyle bu evin ihtiyaçlarını almam lazım arkadaşlar. Bir tane sandalye, bir tane masa. Tamam hocam.
Bir tane masa alayım abi sandalyeyle beraber. Başka neler varmış burada? Koltuk diyor. Arkadaşlar koltuk satılmıyor herhalde bize. Bize satmıyor çünkü bizde 5 kuruş para yok. Şunu alalım. Bu neymiş arkadaşlar? Pen flag diyor. Geç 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 abi. Şöyle şuralara bakalım arkadaşlar. Bizim yatağımız falan yok ya. Ha şu önemli. Bunu alalım arkadaşlar. Koltuk abi. Koltuk alalım. Çünkü arkadaşlarımızla beraber oturacağız. Televizyon seyredeceğiz birazdan. Birazdan arkadaşlar. Çok sevdiğim şeyler bunlar benim. Ben bir Robux harcamam lazım arkadaşlar. Yoksa hiçbir şey alamıyoruz. Şuna geldik arkadaşlar. 49 Robux'a 1000 altın veriliyormuş arkadaşlar. Şunu aldım. Yoksa evin hiçbir eşyasını alamayacağız arkadaşlar. Aldık. Tamam. Şu anda 1126 1261 oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi House'a geldik arkadaşlar tekrar. Edit House'a tıkladık. Abi 1000 altın aldık ya. Vallahi bir aslında fazlasını alırdım da arkadaşlar. Şu anda boyuna çok fazla like gelirse arkadaşlar o zaman yapacağız onu. Şöyle çevireceğim bir saniye. Tamam. Arkadaşlar televizyonu bu açıdan biraz daha geri koyayım. Tamam. Bu televizyonu buradan seyredebilirsiniz. Güzel. Oo, yatakta çok güzel durmadım arkadaşlar ya. Şuna bakın. Ahmetciğim. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Yani tuvalet arkadaşlar bir kapıyı çalsaydınız ya. Bir kapıyı çalsaydınız arkadaşlar. Şuna bakın, yemin ediyorum var ya. Ahmet seni ben ışığını açayım kardeşim de karanlıkta tuvalete girme kardeşim. Çok like gelirse arkadaşlar şuraya gireceğim ve 200 Robux arkadaşlar bu setin tamamını alacağım ve yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda ekiple bir yarıştayız arkadaşlar. Havuzun içerisinde en başa giden arkadaşlar Robux hediye edeceğim. Arkadaşlar birinci olana Robux veriyoruz arkadaşlar. Bakın çok güzel bir yarış. Eğer buradan diğer tarafa ilk giden, ilk dışarı çıkan arkadaşlar Robux hediye edeceğim. Şimdi sayıyorum geri aşağıya. Başlıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Abi salla salla salla. Oo, nasıl uçuyorlar şuna bakın ya. Abi tavşana bak. <laughs> Oo, şey birinci oldu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi Yiğit birinci oldu arkadaşlar. Oo ben Yiğit, evet. Yiğit birinci oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci yarış yapıyoruz. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar bu yarışı kazanan yine Robux alacak benden. Onlar Robux ediyordur arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Arkadaşlar çok eğlenceli bir yarış yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Hadi bakalım geç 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 geç. Tavşana bak, tavşan kazanıyordu arkadaşlar. İpe takıldı biraz önce ya. Aga be. Hadi arkadaşlar. Şimdi tekrar bir yarış yapıyoruz arkadaşlar. Durun lan, atlamayın durun. <laughs> Nereye atladınız? <laughs> Heyecan yaptılar ya. Arkadaşlar sakin olun, bekleyin bir saniye. Bekleyin bekleyin. Arkadaşlar bu yarışı kazanana 10 Robux veriyorum, tamam mı? Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Abi koş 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 koş. Oo tavşana bak. Tavşana Ahmet birinci oldu. Abi tarihi fark attı be. Ahmet tarihi fark attı kardeşim. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Kuzeycim yalnız yarış bitti kardeşim, haberin var değil mi? Yani <laughs> Kuzey sen yüzmeyi bilmiyor musun kardeşim? Sen nerelisin? <laughs> Aga be. Havuç adına diyor. Abi yani Robux yerine havuç versem daha çok sevinecek Ahmet ya. Ah be. Abi bir dakika, birisi durdurabilir mi burayı? Arkadaşlar birisi durdursun, başım dönüyor. Başım dönüyor, birisi durdursun. Arkadaşlar birisi biraz midem bulanıyor diyor. Arkadaşlar birisi durdurabilir mi burayı? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kusacağım. Geliyor. İnanılmaz geliyor arkadaşlar, birisi durdursun. Kuzeyciğim durdurur musun kardeşim? Ahmet birisi durdursun burayı. Aga be, Ahmet sen ne yapıyorsun kardeşim orada? Aga ben çıkıyorum artık buradan. Aga be son anda. Son anda. Ahmetciğim. Ahmetciğim takla açıyorsun kardeşim. Takla açıyorsun, haberin olsun. Ya, birisi beni sallasın. Hocam beni birisi sallasın be. Gözünü seveyim ya. Çok severim. Evet. Abi 5 kişi sallamaz ki bir adamı. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bir sakin olun. Arkadaşlar ben korkarım ama yalnız. Böyle hareketler yapmayın. Arkadaşlar burada çok tehlikeli bir hareket hali olmaya başladı. Herkes arkama geçti çünkü. Ben korkarım böyle şeylerden. Evet kaçtık geldik arkadaşlar. Şurada bir piknik yapsak arkadaşlar. Korona zamanı ya artık. Şöyle bir yani şöyle bir otursak arkadaşlar buraya. Arkadaşlar şuraya yemekleri şunlara bunlara getirin de şurada bir piknik yapalım ya. Aga be. Arkadaşlar ben elma getirdim. Elmayı alayım mı? Bakın arkadaşlar, aha elma. Bakın herkes yemeklerini çıkarsın. Bakın ben elma getirdim arkadaşlar. Siz ne getirdiniz? Hiçbir şey getirmemişler. Arkadaşlarım Allah razı olsun. Çok beni düşünürler yani değil mi arkadaşlar? <laughs> Hiçbir şey getirmediniz mi ya gerçekten? Arkadaşlar sıcak yaz akşamlarından artık sıkıldınız mı? Sıkıldıysanız hadi buyurun yapıştırın gelsin. Oo arkadaşlar ben artık gölette yüzmeye başladım arkadaşlar. Bizim bu şehirde deniz olmadığından dolayı şöyle sabaha karşı yüzmeyi severiz arkadaşlar. Gün aydınlandı be. Evet arkadaşlar ben oynarken eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. İlerleyen bölümlerini çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar ve şuradan shop'a girdiğimizdeki bu ürünleri almamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Like butonunu kırın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.